Merhaba arkadaşlar. Şimdi şikayet ediyoruz. iki yüz kilometre hızla yaşadığımız hayatları etrafımıza bakıp neyin ne olduğunu görmediğimiz için şikayet ediyoruz. Özümüze dönmenin yolu artık son çıkışı, köprüden önceki son çıkışı kaçırdık mı bilmiyorum ama geleneklerimizden tamamen uzaklaştık. Erzurum'da bir Ramazan'a hazırlık akşamları vardı. Öğleden sonra insanlar biraz daha iftarın yaklaşmasına yakın daha böyle bir huzurlu bir şekilde bekleme şekli vardı. Kimileri sinirli olurdu. Ramazan, oruç, oruç sıkma şekli vardı. Bayramlara daha farklı hazırlandık. Bayramımız geliyor. Ramazan bayramı geliyor. Oruç tutanlara verilen mükafat. Şeker bayramı desek de adına. Oruç tutanlara verilen mükafat Ramazan bayramı geliyor. Ramazan bayramlarında tatil kıvamından çıkıp acaba geleneğimize, özümüze nasıl döneceğimizin hesabını hiç yapıyor muyuz? Acaba kaç kişi büyükleriyle, ailesiyle birlikte bir sabah kahvaltısına, Ramazan sabah, bayram sabah kahvaltısına oturacak? Kaç kişi bayram namazından sonra mezarlık ziyaretini yapıp evine huşu içinde dönecek? Bir elin parmakları kadar ya var ya yok. Bazı yerlerde halen daha geleneklerimiz yaşıyor. Biz geleneklerimizden hep uzak kalmaya başladık. kırk yıldır, elli yıldır öyle güzel işlediler, öyle güzel yaptılar ki bizi geleneklerimizden uzak kaldık. Bayramlarımız bayram değil artık, tatil. Büyüklerimiz büyük değil artık, huzur evine yerleşecek, ölmeye yakın insanlar. Küçüklerimiz küçük değil artık, ellerine birer tane telefon tutturup oyun oynatan, oynattığımız canlılar. Biz artık biz değiliz. Geçim kaygısıyla hayatını iki yüz kilometre, üç yüz kilometre hızla yaşayan insanlar haline geldik. Geleneklerimize tekrar dönebilir miyiz? Şimdi dinde yaşadığımız çoğu şeyin gelenek olduğunu yeni yeni fark edebilen insanlar kaç kişi? Aslında din olgusunu yaşatan gelenek miydi? Kaç kişi dedesinin dediklerini hatırlıyor? Kaç kişi dedesini hatırlıyor? Kaç kişi babasıyla oturup güzel güzel geçmişi konuşabiliyor? Babasının hatıralarını dinleyebiliyor. Bizi bu sistem bu hale getirdi arkadaşlar. Bu sistemden çıkışın yolu basit mi? Bence köprüden önce son çıkışı kaçırdık. Bir üç yüz metre gittik. Belki geri geri dörtlüleri yakarak gelebiliriz. O çıkışa tekrar girebiliriz. Ama biraz daha gidersek ne yazık ki geriye dönüş olmayacak.
Ülkemizdeki sorun o kadar büyük bir hale geldi ki eğitim sistemimizi paramparça ettiler. Paramparça. Köylerde eskiden okullar vardı. Bu okullarda öğretim gören, eğitim gören çocuklarımız vardı. Ne yaptılar? Taşımalı sisteme çevirdiler. Taşıdık çocuklarımızı şehirlere. Alışmış oldukları o köy ortamından şehir ortamına adapte ettik çocukları. Sonra köyleri beğenmemeye başladık. Şehirlere taşıdık bütün insanlarımızı. Bütün insanlarımız şehirlerde, büyük şehirlerde yaşamaya başladı. Ne oldu? Sosyolojik bir travma yaşamaya başladık. Şehirlerde insanlar o kadar hızlı yaşıyorlar ki aile kavramının içine ettik hep beraber. Şimdi şikayet ediyoruz. Hayatımızın en önemli noktası siyaset olmuş durumda. Herkes siyaset konuşuyor. Herkes. Seçim olsun olmasın. O parti, bu parti, o lider, şu lider. Kendi yetiştirdiğimiz liderlere karşı şikayetçi oluyoruz. O onu yapmamış, bu bunu yapmamış. Elimizdekileri kaybediyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde kaybediyoruz. Yok oluyoruz, farkında değiliz. Amacımız bütün her şekilde para kazanmak. Ama o parayla satın alabileceğimiz şeylerin sayısını her geçen gün daha azaltıyoruz. İhtiyaçlarımızı yanlış belirliyoruz. Bunun önüne geçebilmek o kadar basitti ki oysa ki. Kuşaklar oluşturduk. X kuşağı, Z kuşağı, Y kuşağı, V kuşağı. Yok ettik. El birliğiyle bütün geleceğimizi yok ettik. Herkes sanal yaşamaya başladı. beş yaşındaki bir çocuğun elinde bir kitap olması gerekirken, en azından boyama kitabı olması gerekirken, elinde oyun oynadığı bir tablet ya da telefon var. Niye anne baba başka bir kaygıda, çocuk ses çıkarmaması lazım. Çocuğun beynini satıyoruz, farkında değiliz. Eskiden bir kıza aşık olduğumuz zaman camdan bakması bize yeterken şimdi karşı cinse bakıp gözlerinin içine gülümseyip iki tane süslü laf söyleyip istediğini yapabiliyorsun. Ahlak değerlerini paramparça ettik. Eskiden <clears throat> bir büyük içeri girdiği zaman veya bir birisi evin içinden veya bir odaya girdiği zaman herkes toparlanır. Ayağa kalkan ayağa kalkardı. En azından saygı gösterirdi. Edep mefhumunu yok ettik. Eskiden baba evin reisiydi. Biz bunu eğitimle güzel birleştirmemiz gerekirken anne evin kutsalıydı. Şimdi ayakları üzerine duran, durmaya çalışan kadınlar. Başka yaşamlarda zevk arayan erkekler ortaya attık, yarattık. Şimdi şikayet ediyoruz, değil mi?
Eskiden amacımız güzel bir aile olmakken şimdi nafakasını ödeyebildiğimiz, özel okullara gönderebildiğimiz çocuklar yaptık. Eskiden babanın söylediği kanunken şimdi babayı kim takıyor? Moruk oldu babalarımız. Eskiden her şey çok güzeldi arkadaşlar. Niye? En azından ahlak mefhumu vardı. Şimdi yoktur. Hani bir Kızılderili atasözü var ya, son ağaç bittiğinde. Son ağaç bitti arkadaşlar. O kazanmak için kendimizi yırttığımız paralar var ya, hiçbir işe yaramayacak. Çok yakında göreceksiniz. Çok yakında hem de. Biz kendimizi öyle bir şekilde pazarladık, öyle bir şekilde yok ettik, öyle bir şekilde çürüttük ki tezgahlarda kokuşmuş hale geldik. Ama farkında değiliz. O kokuya alışarak yaşadık, o kokunun en güzel koku olduğuna inandık. O çürümüş kokuyu, o küf kokusunu en güzel koku haline getirdik. Fakat farkında değiliz. Toplum, dünya toplumu da, içinde biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti toplumu da ahlak mefhumundan uzak bir şekilde hareket ediyoruz. Farkında değiliz. Düşünsenize, televizyonda bir kadın programındaki bir kadın ahlak dersi veriyor. Yok ettiği, o mahvettiği, aile mefhumunu yok ettiği programlar yaparak, evlilik programları, şu programları, bu programları yaparak yok ettiği ahlakı şimdi savunur hale gelmiş. Yazık. Aileler kaygı içinde, öğretmenler kaygı içinde, patronlar kaygı içinde, çalışanlar kaygı içinde, hepimiz bir kaygı içinde yaşıyoruz. Herkes birbiriyle sidik yarıştırıyor. Herkes hak etmediği hayatları yaşamaya çalışıyor. Herkes bilmediği işleri yapmaya çalışıyor. Arz talep dengesinin içini mahvettik, yok ettik. Kalkmışız şimdi bunların hepsinden şikayet ediyoruz. Hepimiz doğruyuz. Hepimiz çalışkanız, değil mi? Nah çalışkanız, nah doğruyuz. Hepimiz hırsızız. Hepimiz riyakarız. Hepimiz ikiyüzlüyüz. Hepimiz yosmayız ama hepimiz bakire gibi gezen kızlar gibiyiz. Biz birbirimizi yok etmişiz, hayatımızın içine etmişiz, şikayet ediyoruz. Bugün gün geçmesin ki, saat geçmesin ki siyasetin konuşulmadığı bir ortam oluşmasın. Dört dakikanın sonucunda e, kim seçilir? Kim seçilirse seçilsin, sonuç ortada.
Eğitim yok, ahlak yok, merhamet yok. Siyaset para kazanma durumu haline gelmiş. Düşünsenize, bir milletvekili milletvekili adayı olabilmek için milyon lira verebiliyor. Milyon lira verebilen bir adam milletvekili mi olmak için gidiyor sizce? Çirkinleşmişiz. Yüzümüzü yıkasak geçmez. Yağmur yağsa topraklar temizlenmez. Toprak kokusuna hasret yaşıyoruz. Fakat en iyi rezidanslarda istediğimiz vur patlasın, çal oynasın hayatlar istiyoruz. Her şeyi güzel konuşuyoruz ama asıl istediğimiz farklı bir şey. Yapmayalım arkadaşlar. Güzel insanlar, değerli varlıklar. Hayat bizim için çok kısa bir mevhum. Bize o yetmişli yıllar, seksen yıllar uzun geliyor ya. kırkından sonra füzedesin, on beşinden sonra taksiye biniyorsun, yirmiden sonra uçağa biniyorsun, kırkından sonra gerçekten füzedesin. Hop pazartesiyi cumaya bağlıyorlar anında. Sistemin zengin ettiği insanlar sisteme küfrediyor. Sistemden nemalanmayan sisteme küfrediyor. Sistemin içinde olup mutlu olmayan sisteme küfrediyor. Garip. Küfrettiğimiz <laughs> sistemi biz kuruyoruz. Ne yapalım biliyor musunuz? Merhamet tohumları ekmeye başlayalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Hızlandırılmış merhamet tohumu tarlaları yapalım. Alalım babamızı karşımıza. Babacığım çocukluğunu anlatır mısın diyelim. Belki aktaracağı bir şeyleri, kaçırdığımız bir şeyleri alırız. Annemize, anneciğim bize çocukluğunu anlatır mısın diyelim. Son yaşlılarımıza, bakın son yaşlılarımıza hürmet edelim. Onları dinleyelim. Bırakalım şu televizyon dizilerini. Bu diziler sayesinde ünlü olmuş insanlar, sistem sayesinde, sistemin getirdiği mantıkla zengin olmuş ünlüler bizleri beğenmiyorlar arkadaşlar, biliyor musunuz? Oysa ki o nemayla zengin oldu onlar. Sistemin büyüttüğü cahiller, cahile bakarsın, cahil ata binince kendini ağa zannediyor arkadaşlar. Yok oluyoruz, yok oluyoruz. Bedensel değil. Gerçekten bedensel yok olmuyoruz. Ahlaksızca bir hayata girmişiz. Ahlaksız savaşlar yapıyoruz ve bu ahlakı doğru kabul ediyoruz. Doğru bir tane. Ben bu lafa da çok kızıyorum. Bana göre doğru. Sana göre yanlış. Doğru doğrudur, yanlış yanlıştır.
Diyecek ne kadar çok şey varken kendi öz eleştirimizi yapmadan, kapitalizmden kaçarken kapitalizm rüyaları gören, ahlaksızlıktan kaçarken ahlaksız rüyalar kurabilen insanlar haline dönüşmüşüz. Uyuşturucu gırla, cinsellik argümanları gırla, merhametsizlik gırla, televizyonlarda cinayet haberleri, hırsızlık gasp haberleri, İnsanlarla oturup iki lafı bir araya getiremiyorsun. Kimine göre dinden çıkmışsın, kimine göre dindarsın, kimine göre siyaseti sevmiyorsun, kimine göre siyasetçisin. Doğru bizi gerçeğe götürecek tek yoldur arkadaşlar. Doğru da bir tanedir. Sana göre, bana göre değişmez. Doğruyu bulacağımız günlerin umuduyla inşallah. Geçmişini bilmeyen geleceğini kuramaz. Geçmişimize sahip çıkalım. Elimizden aldıkları, alacakları son şey o kaldı. Neredeyse aldılar, bitirdiler de kırıntılarla, ufacık tohumlarla, ufacık tohumlarla, küçük tohumlarla yeniden bir ağaç yapabiliriz. Yeniden yeni bir toplum oluşturabiliriz. Allah hepinizi sevsin, korusun inşallah.